Değerli izleyenler Canlı Pul, Çak Film'in takdim edildiği Canlı Pul, Space TV'de, Efir'de ee, yaklaştık bir hemkara. O da AS TV'de ee, spiker spikeriymiş. Şimdi ben ona ikinci merele geçtik. Her suale düzgün cevap varsa benden on alacak. Gelmedi. Biz bir balaca icra seyredik orada ki yani nece eylek de biz size bu pulu verek diye vermeyek yani. Maksadımız vermemek. Bakak netel olacak. Radyoda işleyiz siz. siz? Evet. Müzikle evet. aranız necedir? Kalkmurs 8'den seviyorum, Mugam hatıra çok seviyorum. Vallahi mi? Bak ben Mugam, ben Türkiye'den geleli 8 yıl oldu. Ben de Mugam hastasıyım. Bu manının hansı kino filmindendir? Meshik, men Menden 10 manat pul alacağız. Kaldın, melek, san, kaldın, Kimdense köme kadar Elbette Baş üstte Baş üstte de buyurun Değerli izleyenler Bu manı hansı kino filmindendir diye soruştum Uşaklığın son gecesi Son gecesi dediniz O ona okşuyor ama Şimdi siz biraz fikirli çünkü uduzsanız bir tane hakkınız gelecek, sonra bir daha yanma hakkınız olur. Men <laughs> mahnı koşuram. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Birinci hakkınızdan uduzdunuz, ee, keştik bir tane de hakkınız var. El dost, bey. El dost bey. Bir tane de hakkınız var. Bir tane de telefondan kömek alabilirsiniz. Menden bu dege 150 manat pul alabilirsiniz. Çünkü çok yakınsınız. Geçtiğim ikinci sorularla bu coğrafya ile aranız ne ciddi? Böyle. Ince... Böyle. Vaktiyle orta mektep dokuyanda nespeten yakışı biliyordum. Ne şeniz tabi 47. Şuaymış. <laughs> Maşallah gönlünsün. Vallahi Avrupa'da en büyük çay hansı? Tumay çayı. Yani? Tunay. Fikirleşin. Yakış fikirleşin. Başka, başka diye Benim bildiğim o. Başka bir cevabınız vardısa ben size hayal ederim 10 saniye fikirleşin. Avrupa'da yok. İsterdim bu pulu vereyim size. Biraz fikirleşin. <laughs> Kimdense kömük alır telefonda. Yok yok yok. Yani... Avrupa'nın en büyük çayı ansın. Yok yok yeni şeyler. <laughs> Rusların... Telefonla <laughs> kömür <adı. gülüyor> alır? Varım <Rusların> yadımlar çıkan. <laughs> yok başka bilmiyorum sadece. Başka yoktu. Rusya'da var çay o yadımlar. <laughs> Çok üzülerek. Telefonla zik. Yakış buyurun buyurun. <laughs> Sen gelemiyorlar indi e, bele bele vezir. Nasıl bir dostunuz ha? Etraftaki e, tam açıdan La rahat olmayın onlar bize dikkatle bakırlar normaldi. Evet, evet. Onlar da görmediler manyak kim biri çıkmış pul paylıyor. Evet. Maşallah Maşallah telefon rehberinize de bir ben yokum vallahi. Evet. Değerli izleyenler canlı pul gördüğünüz gibi Soğutucu olan her yerde karşınıza çıkabilir demiştim. Baktım soğutucu yerler tapabilmiyorum ama artık bulvardayım. Gelen haftada her herhangi bir küçedeyim ya. Öyle de terliyorum, böyle de terliyorum. Bari milletimin içinde olayım de terliyeyim. Vallahi billahi ya. İçeride de terliyoruz, burada da terliyoruz. Bari cemaatin içinde <laughs> çekirler. Evet. Utandı bak utandı. Ali. Selamun aleyküm. Selam, akşamı hayır olsun. Sen coğrafyanı yakışı bilirsen, Avrupa'da en, en uzun çay hansıdır? En uzun çay. Avrupa'da, Avrupa'da en uzun çay. çatın məsələsi. Mən qoyun, mən hə. Telefonuna koyun onu, telefonuna. E, mən Dunay dedim, razılaşmadılar. Bu PS-in verilişində indi bu bulvardıq burda. <laughs> çatın vəziyyəti. 25 manat odumuşam, çaxlamaq istəyirəm, alınmır. Ay yo, alınmır. Həhə. Alo. Ali, o yakışı oldu, oldu. Niye <laughs> bilmedi? Oldu, yok, alınmadı. <laughs> huh! El müellimle, burada el müellimle yarıştamam ama maşallah bizim tamaşacımızın sayısı burada yüzü geçti. Ç çekin, çekin bir. gösterin bir cemaati. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. El dost bey, Avrupa'nın en büyük çayının artık, artık ne olduğunu bilecek. Ezde buradaki insanlar da bilecek. Volga çayı. Rusya'da yerleşir ama Avrupa'nın en büyük çayı olarak geçer. Böyle, in, ben de bilmirdim vallahi suali yazan adam var bak buradadı. O yazandan ben de bilmirdim. Böyle Volga çayıydı. oradan da değiller. He he Volga'dı. He he Volga'dı. <gülüyor> <gülüyor> Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Çok isterdim Udun çok isterdim ama sağ olun bu pul yine bizde kaldı şükürler olsun Allah'ım. Değerli izleyenler Çak filmin edildi. canlı pul devam eder. Şembe günleri 21.15'te bize bakın. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Hoş. Çok sağ olun. Hoştu benim sağ için. Hoştu. Çok şad ol. Uğur, Uğur arzularım. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.